Marina'ya gitmek için yürüyoruz biz hala. Yani, e, internette verilen bilgiye göre arabayı park ettik uygun bir yere ama yürüm, yani arabayı park ettiğimiz yerle İldo Sefer'in olduğu, bulunduğu yer arasında bayağı mesafe var. Ee, hatta arabayı getirsek mi diye bile düşündük, yani öyle yürüdük. Hiçbir bilgilendirme, hiçbir tabela yok. O yüzden, e, konum da doğru değil bence. Biz hala yürüyoruz. Biz şimdi e, pasaport işlemlerimizi de hallettik. E, bu gördüğümüz araçla geçeceğiz Samos'a. Sıra yoktu tabii ki mevsimden de kaynaklı olarak. E, çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde geçtik. Şimdi yolculuğumuz başlayacak. Biz şimdi adaya geldik. Ee, çok kısa sürdü, yani çok kalabalık değildi ama az da kalabalık değildi. Ona rağmen çok hızlı bir şekilde pasaport kontrolünden geçtik. Herhangi bir arama vesaire yapmadılar. Sadece e, bavullarımızın içinde ne olduğunu sordular. Sıkıntılı bir şey olmadığını söylememiz yeterli oldu. Hemen yürüme mesafesinde iki üç dakikalık bir e, mesafede e, araç kiralayacağımız yere geldik. Şimdi aracımızı kiralayacağız. Daha önceden online rezervasyon yaptırmıştık. E, daha hızlı halledeceğimizi düşünüyoruz. Arabayı aldığımız zaman gösteririz zaten size de. Bir günü geçireceğimiz arabamız burada. Samos'un meşhur Mavi Sokağı'ndayız. Gerçekten bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim. E, fotoğraf çekebileceğiniz, video çekebileceğiniz genel olarak her şeyin, objelerin bile mavi olduğu çok tatlış bir sokak. Yerler çok hoşuma gitti. E, yani gördüğüm videolarda ve fotoğraflarda da e, bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim. Çok tatlı bir ambiyans. Buraya gelirseniz mutlaka uğruyorsunuz.
Bulması biraz zor ama eee, ara sokaklardan vesaire girmeniz lazım.
Evet, e, aynen öyle. Ama dediğim gibi buraya gelmişken e, mutlaka görülmesi gereken bir yer. Bir sürü güzel fotoğraf çekebilirsiniz.
Bu sokak böyle hediyelik eşyaların satıldığı, işte marketlerin bulunduğu eee, bir sokak. Hemen sonundan sola doğru döndüğünüzde de Pisagor heykeline çıkacağız. Aşağı doğru ilerliyoruz. Biz şimdi Gyros, <laughs> emin olmamakla birlikte telaffuzu. <laughs> Ondan yiyoruz yine. Yunanistan'da en sevdiğimiz lezzetlerden bir tanesi bu. Aslında tavuk dönerin biraz soslu ve işte, e, domatesli, patatesli hali. E, fiyatı da güzeldi. Hemen sahilde bir mekanda oturduk. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Şimdi otelimize geldik. Otelimiz Kokari bölgesinde. E, gecelik altmış altmış beş euro gibi bir e, fiyata tuttuk otelimizi. Biraz yüksekte, çok güzel bir manzarası var. Az önce birazcık yağmur yağdı, o yüzden e, birazcık böyle bulutlu gibi bir görüntü var ama ona rağmen gerçekten çok güzel. E, internette de çok güzel duruyordu. Bakalım inşallah o şekildedir. Evet, odamıza geldik. Bence tam bir fiyat performans. Hatta belki daha iyisi. <laughs> Bu şekilde. Ay çok cici şu pufu var bir tane. Buradan bizi güzel bir manzara bekliyor. Hava her ne kadar kötü olsa da hı, manzara çok güzel. Bu şekilde.
Biz şimdi akşam yemeği için Kokari bölgesinde Statis, Statis'e geldik. Ee, burada şu an sezon açılmadığı için çok fazla alternatif yoktu ama burası da zaten e, buranın favori mekanlarından bir tanesiydi. Hemen sahilin yanında böyle küçük çok tatlış, klasik mavili beyazlı, pütükareli. Biz yine e, suvlaki söyledik, Yunan salata söyledik, kalamar söyledik. Kalabalık olduğumuz için arkadaşlarımız şinitsel söylediler. Deneyimleyeceğiz burada da. E, gayet güzel gözüküyor. Şimdi kahvaltı için aşağıya doğru indik. Havuz başında da böyle kahvaltınızı yapabileceğiniz çok güzel bir yer ayarlamışlar. Büyük ihtimalle burada otururuz. Hava pırıl pırıl, dün bayağı yağdı ama bugüne çok güzel olmuş. Ee, biz şimdi e, kahvaltımızı yaptık. Kokari'ye yakındı zaten otelimiz. Şimdi Kokari sokaklarını keşfe çıktık. Akşam da gezmiştik ama bir de gündüz gözüyle bu güzel havada gezelim istedik. Her bir sokak bir diğerinden daha güzel. <laughs> Yani böyle çiçekler, renkler, temizlik e, hakikaten çok çok güzel. O yüzden böyle vaktiniz varsa e, gezi güzergahlarınızın haricinde mutlaka sokaklarda da kaybolmanızı tavsiye ediyoruz.
Biz şimdi dağların tepesine, yeşilliklerin içine çıktık. Monolates burası. Çok güzel bir manzarası var. Biraz havada rüzgarlı ama gerçekten bu kadar güzel bir şeyle karşılaşacağımızı düşünmüyordum. Ee, eğer ki vaktiniz varsa ee, buraya mutlaka uğrayın. Bu güzel manzarayı görün isteriz. Biz şimdi manzaradan yukarı doğru çıktık. Ee, köyün sokaklarını gezdik. Ee, çok tatlı gerçekten, yine her yerde renkli renkli evler, yollar. Şu anda sezon olmadığı için mekanlar da kapalı ama buraya geldiğiniz zaman bir şeyler yiyip içeceğiniz yerler de var. Bence gayet şirin. Biz şimdi Vati bölgesindeyiz. Arkamda gördüğünüz limanda e, feribotlarla e, bugün geri dönüşümüzü yapacağız. E, biz burayı gezmeyi son güne bıraktık. E, birazdan arabamızı teslim edeceğiz. E, burada da zaten böyle gezilecek e, çok fazla tarihi bir yer yok. Bir şey yok gördüğüm kadarıyla. E, kafeler var. Karnınızı doyurabileceğiniz, bir şeyler yiyip içebileceğiniz, hoşça vakit geçirebileceğiniz mekanlar burada. Manzara da muazzam gerçekten.